Arkadaşlar, bugün ne harfi yapıyoruz gene. Herkes bizim videomuzu beğensin diye biz hep video çekiyoruz. Annenin telefonundan. Annem bana telefon vermiyor. Ders çok önemlidir. Ondan bana vermiyordur. Büyüyünce bana verecektir. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Evet, şimdi ne harfinden başlayalım. Şöyle bir çizgi çiziyorsunuz. Sonra da böyle yapıyorsunuz. Dönüyorsunuz. Böyle olunca çizgi bu. Bunun gibi olacak.
Küçücük bir şey. Evet.
Evettir. Şimdi nereye yapıyorum?
Bir daha göster anneciğim.
Bakın böyle. Şöyle. Şurada bir şey oldu. Bunu da böyle yapıyorum. Sanki oldu mu?
Bu olmadı.
Hayır.
Evet.
Böyle olmaz. Yamuk şekilde yaparsanız olmaz. Onu silmelisiniz. Bunun gibi. Bunun gibi olur mu? Hayır. Öğretmen size gösterdi değil mi? Her şeye. Bak.
Güzel olanı yap şimdi.
Şimdi böyle, sonra böyle yapıyorsunuz. Birazcık bu taşırdım. Bir şey olmaz. Böyle olur. Değil mi arkadaşlar? Bakın, öğretmen gibi yaptınız değil mi? Şunu gibi. Yani. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şuna bir bakın. Bakın. Bunun gibi olacak değil mi?
Hı hı.